Başla.
Ben Alihan Boz, Düzce'nin merkezinde bulunan İstilli İlköğretim Okulu'ndan geliyorum, altıncı sınıf öğrencisiyim.
Ben Recep Yılmaz, Düzce'nin merkezinde bulunan İstilli İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. yedinci sınıf öğrencisiyim.
Projemizin adı Platonik Cisimlerin Yuvarlanma Mesafeleri. Projemizin çıkışı arkadaşımla beraber okul bahçesinde top oynarken oldu. Okul bahçesinde top oynuyorduk. Topumuz patladı. Ondan sonra topu vuruyoruz vuruyoruz, bir türlü birbirimize ulaşmıyor. Bu nasıl olabilir, nasıl olabilir derken
Ailemize sorduk. Ailemizin verdiği cevaplarla pek tatmin olmadık. Ve bunun sonucu, sonucunda arkadaşımızla biraz daha tartıştık. Ve öğretmenimize gitmeye karar verdik. Bu sefer de topun bir cis-, top bir küreye benzediğinden, patlak top da bir cisme benzediğinden matematik öğretmenimize gitmeye karar verdik. Ve merak içinde matematik öğretmenimize sorumuzu sorduk. Öğretmenim, patlak top neden şişik toptan daha geride kalıyor diye. Öğretmenimiz de bize ipucu verdi. Çok yüzler ve platonik cisimler. Biz de çok yüzler ve platonik cisimleri araştırmaya başladık. Ve araştırmamızın sonucunda düzgün dört yüzlü, düzgün altı yüzlü, düzgün sekiz yüzlü, düzgün on iki yüzlü ve düzgün yirmi yüzlüyü şekillerini yaparak düz bir zeminde yuvarlamaya başladık. Şekiller düz bir zeminde yuvarlanıyorlardı. Fakat kuvvet, uyguladığımız kuvvet her zaman aynı olmadığından bir rampa yapmaya karar verdik.
rampamızın yüksekliği otuz santim, tabanı kırk santim, yolumuzun, yolumuzun üstü de elli santimdir. Eğimi yüzde yetmiş beştir. Rampanın önündeki yolu da ölçeklendirdik ve projemizin en eğlenceli kısmına geldik. Çok yüzlüleri yuvarlamak.
Şimdi çok yüzlü.
Çok yüzlüleri yuvarlamaya başladık.
İlk olarak dört yüzlü,
dört yüz on santim geldi.
altı yüzlü,
altı yüz on iki santim geldi.
sekiz yüzlü,
sekiz yüz on beş santim geldi.
on iki yüzlü.
on iki yüzlü otuz beş santim geldi. yirmi yüzlü de kırk santim geldi. Ve biz de bunların aritmetik ortalamasını da aldık gerçek bir deney olması için. Aritmetik ortalamaları da dört yüzlünün on virgül sekiz santim, altı yüzlünün on altı santim, sekiz yüzlünün on yedi virgül altı santim, on iki yüzlünün otuz altı virgül iki santim, yirmi yüzlünün de kırk altı virgül yedi santim geldi. Ve yuvarladığımızda gitme mesafesi her seferinde değişse de tek bir şey değişmiyordu. dört yüzlü altı yüzden geride kalıyor, altı yüzlü sekiz yüzden geride kalıyor, sekiz yüzlü on iki yüzden geride kalıyor, on iki yüzlü de yirmi yüzden geride kalıyordu. Ve küreyi de yuvarladık.
Küreyi yuvarladığımızda en uzun mesafeye küre gitti. Ve bir, biz bir teorem bulduk. Çok yüzlerin yüz sayıları arttıkça gitme mesafeleri de artıyordu. Yüz sayıları azaldıkça gitme mesafeleri de kısalıyordu. Teşekkür ederiz.